Dumanı dağında otlamış gelmiş.
Maşallah maşallah. Selamün aleyküm.
Aleykümselam abicim.
Nereden geliyorsun abi?
Erzurum Pasinler'den abi.
Ne kadar kurban getirdin?
20 adet abi.
20. Bu paşa kaç para abi?
Bu 130 lira abi.
130. Kaç kilo gelir?
Canlı ağırlığı 800 kilo.
Tam paşaymış ya. Hey maşallah. Satış yaptın mı abi?
Bir tane verdik abi, bir tane.
Ha, daha zaten yeni geldiniz.
Yeni 2-3 gündür gelmiş abi.
Evet. Tosunları bir görelim abi.
Gel abi. Gel abi.
Yatsınlar yatsınlar abi. Hayvana yeni gelmiş, hep yorgun. Kaç var abi bu yatanlar?
Şu yatan mı abi?
Evet.
Buna da 120 lira diyoruz abi.
120. Kaç kilo gelir?
Abi bu da 750 kilo üstüdür. Şu hayvanımızı satmışık.
Ha, bunu kaçı sattın?
Bunu canlı kilo verdik abi.
Güzelmiş abi o da.
Aynen.
Hayvanlar hep yorgun ya. Kaç saatte geldin abi buraya?
Biz buraya mı abi 14-16 saat.
16 saat hayvanlar hep öyle
Hep ayakta geldi. 3 gündür hayvanlar kendine geldi yok.
belli zaten ya.
Evet abi.
Allah kolaylık versin abi.
Burada 3 tane de düvemiz var abi.
Düve diyeyim bunlar abi.
Düve abi.
Kaç var abi?
Bunlar da 70'te başlıyoruz abi.
70'te. Kilo kaça geliyor abi?
Hep kilo mu? 300'ü geçiyor abi.
Geçiyor değil mi? Kaç tane düve var sende?
3 tane düvemiz var abi.
Ha, sen de az.
Aynen.
Bunlardan kısım. Bu boyla kaç var abi?
Bunlar da 100'er bin lira istiyoruz abi. 95 lira, 100 lira.
Pazarlık payı içinde diyorsun.
Pazarlık payı içinde var abi.
O siyah kaç var abi?
Şu mu abi?
Evet.
Buna 90 lira istiyoruz abi.
Kaç kilo gelir?
Canlı ağırlığı mı? 600 kilo yakın abi.
Burada tartı var değil mi abi sizin?
Var abi. Şu yukarıda var.
Geçen seneki satışlar nasıldın abi?
Geçen sene biz Avrupa yakasındayız abi.
Karşıdaydınız.
Karşıdaydık. Her sene biz karşıya gidiyoruz. Bu sene bizi göndermediler karşıya.
Fark ediyor mu abi orayla burası?
Abi bize fark ediyor. Bizim müşterimiz karşı tarafta.
Karşıda değil mi?
Ben ilk kez bu pazara geliyorum.
Vay be.
Yani karşıyla bura müşteri fark ediyor.
Dediği demek.
Ediyor abi. Bir de bunu da çekelim.
İstanbul Göztepe'deydin en çok sizin çadırlar eskiden. Orayı kaldırdılar.
Biz vallahi abi Göztepe'yi kaldı. Biz hep karşıya gidiyoruz. Karışık nereye verirse Edirne Kapı, Bayrampaşa, Davutpaşa.
Ha, Bayrampaşa evet.
Aynen biz oralara gidiyoruz.
Bunlar satılmadı.
Hiç satılan yok abi. O şu gösterdiğin hariç satılan yok.
Ha. Kaç var abi bu?
Buna da 90 lira istiyoruz abi. 600-650 kilo ağırlığı var.
Allah.
Memlekette daha pahalıydı abi.
Öyle değil mi?
Yani yaptığımız masraf şu anda boşuna bir masraf abi.
Yer parası neye verdin abi?
Abi şu gördüğün yeri bize 50 milyona mal ettiler.
Vay be.
Su yok, mala su verelim.
Su da mı yok?
Yok. Günlük biz 500 milyon sadece motorla günlük 500 milyon bu malın suyuna veriyoruz. Su bile kara borsa.
Gel de bu işin içinden çık.
Aynen. Yani onun içinden bize su verecekler ama ne kadar? Bilmiyorum.
Kendi vatandaşımıza kendimiz içinde.
Aynen abi.
Vay anasını ya. Konuşacak çok şeyler var da işte.
Çok şeyler var da abi konuşamıyoruz ya.
Kime ne söyleyeceksin? Dinleyen mi var abi?
Evet abi.
Herkes kendince bir şey savunmuş. Güzel diye bak maşallah. Bunlar hep yüzün üzerinde değil mi abi?
Yüzün üzerinde abi. Şuna 120, 110, 110 istiyoruz ama pazarlık payları var.
Tabii muhakkak.
Üstüne bir.
Kaç senedir uğraşıyorsun abi bu hayvanlarla?
Vallahi abi ben kendim bildim bileli bu işte uğraşıyorum.
İşin içine girdiğin çıkamıyorsun.
Yok abi ben kendim bildim bileli bu işi yapıyorum. Ve yani bu işte iş değil. Tavsiye de etmiyorum.
Abi herkes yapamaz.
Yok abi. Zahmetli bir iş.
Yani bana trilyon mesela, ben bu işine uğraşamam.
Yani.
Onun için çok zor. Özgür hayatın hiç yok.
Evet abi.
Hiç yok.
Hayatımızı görüyorsun. Sen yattığım yatağı görüyorsun.
Ya. Kurban çadırlarının hali bu dostlar. Bilen biliyor, bilmeyen de işte konuşuyor kendince.
Evet abi. Adam diyor ki bunu işte bir yem olmuş 500 bin lira. Onu hesap etmiyor. Samanın kilosu 2,5-3 lira. Hesap etmiyor. Düşün yani biz burada günlük suya da 500 lira veriyoruz. Onu da hesap etmiyor.
Çok para abi ya.
Abi tırlara 30 milyon para verdik bir tır.
Ay.
Hacı abi ben söyleyeyim şu gördüğün yer 50 milyar. 20 mal. Yani 20 malın maliyeti sadece bize Erzurum'dan buraya 150 milyon. Alafı yemi şu bir hariç.
Yani sen gelişin gidişin 300'ü buluyor.
Yok 150 milyon.
Yani yemeğini içmeyen tır parası.
Tabii o 300 milyonu da bulur.
Ha işte demek istedim o.
Tır parası şu bu 20 mala 300 milyon vurduğun zaman mal başı 10 15 lira masraf var sadece.
5 hayvan gidiyor zaten.
Aynen.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Hayırlı işler olsun abin.
Allah'a emanet ol abi.
Allah herkese yardımcısı olsun.
Amin, Allah razı olsun.
Takip eden dostlar selam olsun.